Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici sahici ya da anca gidersin. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici sahici ya da anca gidersin. Anasının kuzusu, ciğerimin köşesi. Kız bu neyin cakası? Kız hepsi senin mi? Şş, hepsi senin mi? Hepsi senin mi? He he, oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Ne deli ne de divaneyim. Biliyorum sonunu. Sanma uğruna viraneyim. Beğenmedim oyununu. Ne deli ne de divaneyim. Biliyorum sonunu. Sanma uğruna viraneyim. Beğenmedim oyununu. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oyna, oynama şıkıdım şıkıdım. Ay oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin.